Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, az malzemeyle nasıl lezzetli bir yaş pasta yapılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. iki paket krem şantimizi bir kaba alıp döküyoruz. Döktükten sonra bir buçuk su bardağı sütü koyup karıştırıyoruz. Ve kıvamı tuttu. Şimdi ise pandispanyamızın alt kısmını tepsimize koyuyoruz. Koyduktan sonra krem şantimizin yar-, yarısını alıp benmari usulü erittiğimiz damla çikolatalarımızla karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra pandispanyamızın üzerine yumuşaması için süt koyuyoruz. Islatmak amacıyla. Koyduktan sonra çikolatalı krem şantimizi üzerine sürüyoruz. Üzerine sürdükten sonra istediğiniz kadar damla çikolatayı üstüne koyuyoruz. İsteğe bağlı, fazla istiyorsanız fazla koyun. Diğer pandispanyamızı da üstüne süt koyarak ıslatıyoruz. Ve onun üstüne de yine çikolatalı krem şantimizi sürüyoruz. Ama bu katmanı az sürüyoruz. Yani diğer pandispanyamıza az sürüyoruz. Zaten yapışması için sürüyoruz. Ve üstüne koyuyoruz. Üstüne koyduktan sonra beyaz krem şantimizi pürüzsüz bir şekilde üstüne ve yan kenarlarını sürüyoruz.
Benmari usulü erittiğimiz çikolataları yaş pastanın kenarlarına gelecek şekilde bu şekilde azar azar aralıklarla koyuyoruz ve o alta akışkan olduğu için akacak. Sonra ise kötü görünümü olmasın diye o kısımlara bonibon koyuyoruz. Koyduktan sonra yine eritmiş olduğumuz damla çikolatayı şöyle hafif bir şekilde üstünde çizgiler olacak şekilde izler bırakıyoruz. Evet, bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.